Bismillahirrahmanirrahim. Kureyş suresi Kur'an-ı Kerim'in yüz altıncı suresidir. Dört ayet-i kerimeden ibarettir. Fil suresi ile çok yakından alakalı, irtibatlı bir suredir. Adeta birbirlerini tamamlayan buyruklar halindedir. Çünkü birinci bir önceki Fil suresinde Cenab-ı Allah'ın fil sahiplerini helak edişini dile getirirken bu surede ilk ayet-i kerimede adeta Fil suresinin helak ediliş hikmeti dile getirilir gibidir. Çünkü sure Estaizu billah li'ile fi Kureyş diye başlamaktadır ki bu da Kureyş'in güvenlik ve esenliği için anlamındadır. Sanki peki Cenab-ı Allah fil sahiplerini neden helak etti diye farazi bir soruya verilmiş bir seva cevap gibidir. Kureyş'in emn-ü selameti için, güvenlik ve esenliği için fil sahipleri helak edildi denilmektedir. Buna göre fil sahiplerinin helak ediliş sebebi bundan sonraki bu surenin ilk ayetinde ifade edilmiş olmaktadır. Bu buna da bağlı olarak bu iki sure birbiriyle yakından irtibatlı bulunmaktadır. Peki Kureyş'in güvenlik ve esenliği ne zaman veya en belirgin bir şekilde neyle ortaya çıkıyordu?
Bu da aynı şekilde İbrahim Aleyhisselam'ın duasının bir tecellisiydi. Çünkü İbrahim Aleyhisselam, Rabbim sadece bu beldeyi emin bir belde kıl demekle yetinmemişti. Bu şehrin ahalisini, bu beytin çevresinde bulunanları <coughs> aynı şekilde türlü meyvelerle, rızıklarla rızıklandır diye de dua etmişti. Bunun için gerek Kureyş'in biraz sonra sözü edilecek seyahatleri, gerekse de özellikle çeşitli vesilelerle kurdukları panayırlarda büyük uluslararası ticaret pazarlarına getirilen mallar Kureyşlilerin her bakımdan hem emn-ü selametini, esenlik ve güvenliğini gerçekleştiriyor veya buna katkıda bulunuyor ve aynı şekilde orada yaşayan insanların kolay bir şekilde rızıklarına kavuşmasına sebep oluyordu. Bu emn-ü selamet, güvenlik ve esenlik ne idi? Kureyş'in emn-ü selameti, güvenlik ve esenliği için İlâfihim rahlete şitâi ve sayf. Onların kışın ve yazın yaptıkları yolculuklarda onlara esenlik gelmesi, esenliklerinin sağlanması içindi. Ne? Başta fil ordusunun helak edilmesiyle beytin ve çevresinin, Mekke'nin ve çevresinin, harem bölgesinin güven altında bulunması nimetidir. Bunun için oldu bütün bunlar ve daha başka birçok hususlar. Yaz ve kış yolculuklarını bunlar Şam'a, kuzeye ve Yemen'e, güneye yapıyorlardı. Böylelikle bilhassa Hint, Çin ve diğer Asya ülkelerinden gelen türlü yiyecek ve ticaret mallarını buralardan alıp Mekke'ye götürüyor ve belki de Mekke ve çevresinden de çeşitli mallar götürüp satıyorlardı.
Ve bu yolculukları çok uzun mesafeler olmakla birlikte o zamanın şartları altında kervanla yolculuk yapılmakla birlikte güven altında idiler. Halbuki çevrelerinde oldukça güçlü kuzeylerinde, kuzey doğularında ve batılarında Mısır'ı, Habeşistan'ı, Bizans'ı, İran'ı, Sasani İmparatorluğu, hatta Gassani, Sasani İmparatorluğu'nun bir nevi veya daha doğrusu Bizans'ın bir nevi eyaleti olan Gassani İmparatorluğu bile onlar için her zaman için bir tehlike arz edebiliyordu. Ama Cenab-ı Allah bir şekilde onları güven altında bulundurmuş ve bu yaz ve kış seferlerini kolaylıkla herhangi bir tehlikeyle karşılaşmadan yapabiliyor ve böylelikle ciddi ve güven içerisinde hem beytlerinde yani beytin etrafında yaşamaları sağlanıyor hem de maişetlerini temin ediyorlardı. Bu sure de bir manada fil sahiplerinin helak ediliş nimetinin hatırlatılması yanında bir de barış dönemindeki nimetlerinin hatırlatılması mesabesinde olması itibariyle tekrar İslam'ın, Kur'an'ın, Resulullah'ın Risaletinin ilk muhatabı olan Kureyşlilere bu nimetlerin kıymetini bilerek onlara bu nimetleri ihsan edenin gönderdiği risalete iman etmeleri gerektiği işaret edilmiş olmaktadır.